Sağlık. Bugün Aydın'dan gelenler olduğu gibi Türkiye'nin farklı yerlerinden, farklı illerinden gelenler de oldu. İstanbul'dan gelen konuklarımız da bile var. Onurlandırdılar bizi sağ olsunlar. Ayaklarına sağlık. Ee, sevgili akademisyenler, Sayın Özel Başak Koleji velileri, sevgili öğrenciler ee, ve değerli basın mensupları ve tüm misafirlerimiz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben sözlerime bu müzenin yapımında emeği geçenlere elimden geldiğince teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bunun için en başta tabii ki Mustafa Bülent Ayaydın'a, Özel Başak Koleji kurucusu, bir borç bilirim. Yaklaşık yirmi beş sene önce Aydın'a böyle bir vizyona, böyle bir çizgiye sahip bir kurumu kazandırdı. Ve yirmi beş senedir bu anlamda okulumuz çizgisinden hiç sapmadan Halil Cibran'ın da ok benzetmesinde de bulunduğu gibi geleceğe atılmış bir ok gibi yarınlara kat, ilerleyişinde e, katkısı yadsınamaz başka e, insanlar var. Bu anlamda okul müdürümüz Nali Aygun'a, müdür yardımcılarımız Kazım Arabacıoğlu ve Ferdi Karakaş'a ve birbirinden değerli öğretmen arkadaşlara çok çok teşekkürler. Ee, ayrıca Thales Matematik Müzemizin fikir babası olan, bu uğurda gecesini gündüzüne katan Metin Akyol'a, bu güzel mimarinin sahibi Emre Akoğlu'na, binanın güzelliğine bakar mısınız? Kaç tane Ege'de böyle bina gördünüz rica ediyorum. Ee, bu projenin olmasında emekleri büyük olan gizli kahramanlar bunlar tabii ki. Ee, Aydın sanayisinde yaşıyorlar kendileri, orada çalışıyorlar. Süleyman Ustamıza, Mehmet Ustamıza ve ekibine, Emre Samsa'ya, Durmuşoğlu ailesine, İstanbul Koç Müzesi'nden bu projeye inanarak e, gelen Gizem Aksoy'a, aramıza katılan Fatih Baltacı'ya, tüm çalışanlarımıza, Kurban Usta'ya, Enes Bey'e, daha unuttuklarım varsa lütfen affeylesinler. E, hepsi, hepsi çok değerli bizim için. Son olarak da koşulsuz sevgisi ve desteği için tüm aileme ve Lizanna Hil'ine çok çok teşekkür ediyorum. Evet, teşekkür faslı biraz uzun sürdü. Sıktıysam kusura bakmayın. Müzemizin temelinin atıldığı günden bugüne kadar geçen süreçte bana müze hakkında birçok farklı soru yöneltildi. Bunların birçoğu ne yaptığımız ve nasıl yaptığımızla ilgiliydi. Ben izin verirseniz bugün size bunları değil de bunu neden yaptığımızı anlatmak istiyorum. Neden bir matematik müzesi oluşturmaya karar verdik?
Öncelikle şunu belirtmeliyim ki bir işi ve neden ve niçin yaptığınızı bilmiyorsanız en fırtınalı günlerde size yol gösterecek bir şeyiniz yoktur. Ama eğer biliyorsanız bu fırtınalı günlerde sallantıda olduğunuzda, sallandığınızda ne kadar sallanırsanız sallanın her daim rotanız bellidir, gittiğiniz yön bellidir. Biz de bu rotayı hiç saptırmadan e, geleceğe taşımaya çalışıyoruz. İşte bizim böyle bir nedenimiz var. Ezberci eğitimi tarihe gömmek. Bizim hedefimiz budur. Ee, senelerce, kuşaklar boyu biz bu şekilde yetiştirildik. Biz bunu değiştirmek istiyoruz. Bunun yerine sorgulayan, araştıran, deneyen, yanılsa bile tekrar deneyen, pes etmeden doğruların peşinden koşan bireyler yetiştirmek istiyoruz. Bizim hedefimiz budur burada. Çünkü